Merhaba arkadaşlar. Amazon Prime'de bugün itibariyle yayınlanan The Continental dizisiyle beraber John Wick de bir sinematik evrene dönüştü. John Wick hikayesini genişleten bu diziyle birlikte John Wick birden itibaren karşımıza çıkan The Continental otellerinin geçmişine giderken aynı zamanda bu suikastçı evreninin, bu büyük şuranın da bin dokuz yüz yetmiş yılındaki durumunu ve halini görüyoruz. Ve yine film serisi için önemli karakterlerden biri olan Winston karakterinin de geçmişine bir yolculuk yapıyoruz. Aslında dizinin ana odağı Winston ve Winston'ın kardeşi Frankie, daha doğrusu abisi Frankie üzerinden ilerliyor. Özellikle yirmi iki Eylül itibariyle ilk bölümü yayınlanan dizide her gün bir bölüm gelecek şekilde üç bölümden oluşacağı söylendi ve bölümlerde doksan dakika civarlarında bir mini seri aslında bu. Neredeyse bir film serisi bile olabilecek düzeyde, çünkü ilk bölümü bir saat yirmi dakika falan civarlarındaydı. bir saat otuz dakikaya yakındı yani. Diğer bölümler de bu uzunlukta olacakmış. Yani bu açıdan dolu dolu bir mini seri karşımızda diyebiliriz. Hani zorlasalar aslında bundan bir film de çıkartabilirlermiş ki zaten John Wick evreninde geçen Balerin adında, Balerin adında da bir film planlıyorlar. Yine o günümüzde bir yine suikast filmi olarak geçecek. Başrolde kadın bir karakter olacak diye hatırlıyorum, yanlış bilmiyorsam. Yine siz yorumlarda bildiğiniz kadarıyla düzeltirsiniz. The Continental'e dönersek başta da belirttiğim gibi Winston karakterinin geçmişine odaklanıyor. bin dokuz yüz yetmiş yılında geçiyor hikaye ve bu karakterin günümüzde gördüğümüz o haline nasıl geldiğinin yolculuğunu izliyoruz. Ben diziyi beklediğimden de iyi buldum. Özellikle aksiyon yönüyle beni gayet heyecanlandırdı ve gerçekten John Wick evreninde geçen bir hikaye izlediğinizi aksiyon sahnelerinde size hissettirmişler. Çok güzel aksiyon sahneleri var. Özellikle burada Winston'ın abisi olan karakter biraz devreye giriyor. Frankie'nin gerçekten hem silahlı hem de silahsız çok güzel aksiyon sahneleri vardı ilk bölümü itibariyle. Bu videoda çok fazla spoiler vermeyeceğim. Zaten üç günün sonunda tamamen diziyi izledikten sonra belki bir spoilerlı video çekeriz. İlk bakış olarak değerlendirebiliriz bu videoyu aslında diziye. Ben ilk bakış olarak bu diziden hoşlandığımı ve diziyi genel olarak başarılı bulduğumu söyleyebilirim. The Continental bence ilk bakışta iyi bir iş çıkartmış. Dizinin oyuncu kadrosuna baktığımız zaman Mel Gibson gibi usta bir oyuncu da yer almakta dizide ve hikayede kendisi bu Continental Oteli'nin bin dokuz yüz yetmiş yılındaki yöneticisi rolünde. Bence oyunculuk olarak da bayağı diziye tat katmış ve biraz seviye atlatmış gibi duruyor. Yine Winston'ın gençliğini canlandıran Colin Woodell da bence hem Winston'ın gençliği açısından hani karakterin günümüzdeki halinde, özellikle John Wick filminde de Winston'ı canlandıran Ian McShane da başarılı bir oyuncu ve ben kendisini o role çok yakıştırıyorum. Kendisini American Gods'ta falan da görmüştük. Yani bu açıdan bakarsak Colin Woodell da The Continental'de Winston rolünden gayet güzel bir şekilde üstesinden gelebilmiş, bu rolün altından kalkabilmiş. Ben genel olarak oyuncuları ve karakterlerle uyumlarını da iyi buldum. The Continental özellikle John Wick evrenini oluşturmak ve geliştirmek adına bence iyi bir iş olacak gibi duruyor. İlk bölümden bana olumlu sinyaller verdi. Özellikle John Wick filmlerinde çok fazla derine inemediğimiz Shura, Bu işte tarafsız otel kültürü, işte bu continental otel zincirleri gibi konuların biraz yüzeysel geçilen bu konuların biraz daha derine inebileceğimiz bir dizi gibi duruyor. Bunların yanında aksiyon kısmını da boş geçmemiş. Yani ilk bölüm itibariyle size hem aksiyona hem de hikayeye doyuruyor diyebilirim. Ben The Continental'in ilk bölümünden, ilk sezonun ilk bölümünden, bu mini dizinin ilk bölümünden keyif aldım. Eğer siz de diziyi izlediyseniz özellikle ilk bölüm hakkındaki düşüncelerinizi paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Aynı zamanda dizinin diğer iki bölümü de yayınlandıktan sonra ve sezon tamamlandıktan sonra da genel olarak spoilerlı bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Eğer siz de e, bunu yapmamı isterseniz yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Spoilerlı olarak da dizinin enine boyuna tartışmasını yaparız beraber. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.